Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Efe ve bugün başlıktan da görebileceğiniz üzere yanımda dünyanın en iyi oyuncusu var. Kafasını kaldırdı gördüğünüz gibi. Kuzenim Berat. O bu dünyanın en iyi oyuncularından. Birazdan onu patates edip ben de dünyanın en iyi oyuncusu olacağım. Siz bu V S'yi izleyin diye bu videoyu çekiyorum. Ve söylediğim gibi her gün video atmaya, yani daha doğrusu her gün demeyelim de sıklıkla göreceğiz.
Bakalım kim kimi yeniyor.
Sıklıkla video atmaya devam edeceğim. Berat, bu videoya kaç like gelsin?
Yedi.
Evet. Çok net bir şekilde Sü Ronaldo ile yediyi dedik. yedi like hemen V S'ler başlamadan aşağıdan yedi like'a devirin. Ve biz de hemen V S'mize geçelim. Hemen başlayalım. Berat telefondan, ben bilgisayardan oynayacağım sizin de bildiğiniz gibi. Şimdi V S'lere geçelim. Hazır ver Berat. Aa, bir dakika, Edgar değil. İlk önce Piper V S'si ile başlıyoruz. Piper'ı seçiyoruz. Piper nerede? Piper. Piper aldık. Pusmak biliyorsun yok. Ee, aksesuarını doğru seçtiğine göre şunu şu seç, şunu şu seç. Ve artık başlama vakti. Pusmak yok. Mor cehennem haritamız. Mor cennet değil. Biliyorsunuz mor cenneti oyunumuz kaldırdı gitti. Oyunun en iyi V S haritalarından biriydi. Oyunu kaldırdılar, götürdüler başka bir yere. Şimdi biz mor cehennem. Benim kendi tasarladığım bir haritada. V S'miz başladı.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah dedik. Şimdi Berat'ın patır kütüre doğrayacağım hayallerini. İnternetim kasıyor ama. Kulakta. Nerede? Yaklaştın. Aldım şunu içine. Nasıl yemedi onu? İşte ben öndeyim, geri çekiliyorum. Ama abi. Vurma vurma vurma. Hayır hayır hayır. Ne? Aa, pardon, pusmak yoktu.
Ambulans oldu.
Fena leş oynadım. Bu arada üç ya da dört karakterle V S atacağız. Lan oğlum üç, üç aksesuar da gitti. Evet ve sen de gittin. üç aksesuarın gitti. Ve ben sadece üç tane star point aldım. Türkçesini unuttum star point'in. Arkadaşlar bu arada hala like atmadıysanız uuu son anda. Ulan eski oyunculardan kim kaldı be? Oğlum bilgisayar fena cozuttu ya. Eski oyunculardan kim kaldı derken.
Hayır. Güzel vurma. Güzel vur. Hadi.
Aa! Abi oyun kastı ya. Öldüm mü? Abi oyun biliyorsun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Geberdi gitti. yedi beş öndeyiz arkadaşlar. Bu maçı aldık. on beş saniye. Gerçi hiçbir şey belli olmaz. Beni öldürürse sekiz yedi öne geçer.
Oh. Hop görüşürüz. Piper'da benim elime kimse su dökemez arkadaşlar. Selamun aleyküm ulan. Hop Piper V S'sinde bir sıfır öndeyim. bir sıfır öndeyim şimdi. Berat'ın istediği karakterle V S'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Berat'ın seçtiği karakter.
Bırak.
Evet. Şimdi onu Brock'ta ezeceğim. Kendisi dedi ki ben ezilmeyi çok istiyorum. Lütfen beni ezer misin dedi. Ben de neden olmasın?
Ya he he.
Neden olmasın dedim.
Hadi bakalım kim kimi yazıyor.
Ben teyipli bro aldım. Teyip miydi? Öyle bir şeydi. Teyipliydi bu. Neredesin? Yaklaşma. Yakarım ikisini. Evet. Aksesuar boşa gitti. Şöyle birinci yedi. Abi sat. Ne oluyor oğlum? Oynamadı ya. Ha, oho fena sattım acı. İkinci aksesuarı da boşa gitti. Tamam, benimki de gitti. Evet şimdi yenilebiliriz. Yenilebiliriz. Ekran kasıyor. Nereden yedin lan sen hasarı?
Oha.
Ne?
Oo.
Üç aksesuarın üçünü de boşalttı. Yani ben de üçünü de boşalttım. Dedim eşitlik olsun. Bak saldırma. Arada arkadaşlar onun telefonundan oyna. Hop görüşürüz. Ben arkadaşlar şu an bildiğiniz gibi e, mavi mavi şeyle yeniyorum oyunu ve evet kasıyordu. Dedim ne oluyoruz? Böyle bir tane daha yedi.
Yakına gelebilirsin alırsın. Bak var mı?
Pus, pustum mu? Arkadaşlar say pusmak tabii ki yok.
Var mı ki?
Şu anda fena maçı sattım. Ekran büyüdü. Siz şu an sağ tarafı görmüyorsunuz. Abi koluma vurma. Koluma vuruyor. Arkadaşlar koluma vurdu. Net koluma vurdu. Net koluma koluma vurdu. Koluma vurdu. Vurdum. altı. Alıyorum maçı. Maçı fena alıyorum. E, iki sıfır oldu. sıfır oldu. iki sıfır. iki sıfır aldık bu maçı da.
Abi ya.
Bu maçı ama koluma vurdu. Bakın koluma vurduğu halde maçı gep.
Ha, ben vurmadım. Şu an vurdu.
İşte tamam yani döndüğü için bu sandalye dönen bir şey olduğu için koluma vurdu. Evet. Evet arkadaşlar ikimizin ortak kararıyla Edgar'ı seçtik. Edgar'la oynayacağız. Ee, ben Edgar'da normalde telefonda acayip iyi oynarım. Yani Berat kimmiş derim, anladın mı? Ama şimdi göreceğiz. Eşyalarımızı falan seçmedim ben tabii ki. Seçmeyi planlıyordum. Şunu şunu aldık. Bunu bunu aldık. Aksesuarı. Bak bu sefer aksesuarı ben de aldım. Ve hazırım. Ne oldu lan? Tövbe tövbe. Hazır verdim. Ve şu anda iki sıfır öndeyim. Ha, yenilsem bile maçı aldım sayılır. Yani artık aldım buraları. Hükmettim buralara. Hmm. Yani aldı, topukladı.
Ben topu. Ben topu. Başka değil.
Evet tabii ki yok.
Hmm, No.
Evet, şu anda çok kritik bir mücadele arkadaşlar sürüyor. Bu arada yedi like atmayanlar var. Abone olmayanlar var. Nimo T V hesabımı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Oradan çekilişler yapacağım ve çekilişi tabii ki buradan duyuracağım. seksen taş çekilişimiz olacak dediğim gibi ve dünkü videoda söylemiştim. Ee, sürekli kaçıyor görüyorsunuz. Ben de kaçmak zorundayım. Abi bilgisayardan oynamak gerçekten çok zor ya. Hepsini bir yerden yapıyorsun.
Bize bir prosu.
Abi defol git ya.
Kaçma kaçma.
Görüşürüz. Gör arkadaşlar bakın.
Ben yeniyorum.
Yeni olabilirsin de yani burada, burada artık gerçek prolar konuşur Berat'cığım. Anladın mı? Seni sahanın kenarına alalım.
Gel şuraya, gel şuraya.
Ben şöyle bir canımı toplayayım mı? Varacağım yanına. Sakin ol.
Yok olmaz.
Abi benim canım dört bin iki yüz. Şöyle bir dört bin sekiz yüz olduktan sonra geleceğim oraya, merak etme. Bir dakika.
Ha, nasıl?
Hayır hayır olan değil. Tamam gel. Zaten öndesin. Senin pusman lazım. Ancak kaçarsın lan şerro. Hayır lan alıyordum. Arkadaşlar bakın alıyordum. Bugünkü videonun da birazdan sonuna geliyoruz zaten. Bakın suyu falan diyor. Suyu falan diyor hemen. Dükkanda bir kutumuz var. Dükkanda kutumuz yok. on taşağımızı alıyoruz ve bugünkü videonun bu arada sonra dünkü videoda zaten çıkarmıştım biliyorsunuz, iki tane aksesuar. Bugünkü videonun burada sonuna geliyoruz. yedi like atmayı unutmuyorsunuz. Abone olup like atın. Devam Berat'la bu videoların devamını istiyorsanız yorumları yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bye bye.